Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni döner efsanesi videosuna hoş geldiniz. Bugünkü döner efsanesi biliyorsunuz Çin modu. Çin modunu bitirmeye çalışıyoruz. Daha doğrusu Çin'deki döner dükkanımızı e, geliştirip bitirmeye çalışıyoruz. E, bitirdikten sonra birine deriz gider. Satar geçeriz. Ee, arkadaşlar şimdi geçen bölümde ne yapmıştık? Geçen bölümde e, yardımcıya işte iki bin beş yüz dolar para vermiştik otomatikleşsin diye. Otomatikleşmedi. Yapacak bir şey yok. E, gelişime devam edeceğiz. Sonu çok merak ediyorum. Çok fazla laf uzatmak istemiyorum. Sen şuradan bir hemen like atıp abone olup bir de tüm bildirimleri açtın mı? Bir de şöyle alta yorum yazdın mı? Abi selam melem diye ben de cevaplarım. Hem de etkileşim olur. Ondan sonra da çok güzel olur. Kocaman bir kalp bırakıyorum. Sen de like atarak kalp bırakmış ol. Hadi bakalım videoya geçelim. Çok fazla laf uzatmayalım. Let's go. E, serice bir dükkana bakmak istiyorum. Arka duvarı da geliştirmiştik. E, bin üç yüz seksen beş dolar paramız var. Başka da bir şey yapamamışız. Bunlara bir şey alamayız. Neyse elli üçüncü gündeyiz. Devam. Evet arkadaşlar hemen aldım elime kırbaçı. Vurdum dayıya. Dayım da yapılır ortaya. Dayı sen onları bir şey yap. Sen onu bir hemen... Ay pardon sana vurmayacaktım. Dur lan sana vurmayacaktım. <laughs> Çok şey oldu. Sana vurmayacaktım da özür pardon. Excuse me bro. Excuse me bro. Excuse me. Dur sen şunları biraz kızmayalım, barışalım tamam mı? <laughs> Ee, ya şunu otomatik. Lan git bir ya. Bir de kediyle uğraşıyoruz ayrı bilmem ne falan filan. Ya bu oyun mekanikleri bir gelişmedi gitti ya. Oğlum ne ara patatesimiz bitti bizim ya. Şunu da alayım. Bir kere vurmam yeterliymiş bu arada bu dayıyı kırbaçta. Sürekli vurmama gerek yokmuş, yeni fark ettim. Ama ben gelişme şey olmadı ya. Bu vallahi bak. Para verdik buna o kadar. Ee, ne o? Şey parası verdik. Ee, iki bin beş yüz dolar falan para verdim ben buna. Benim param. Ya oğlum çok şey var bunda ya. Çok böyle tokat mokat atıyor. Çok sıkıntı. Bak şimdi çocuğa bir tokat atacak burada. Ondan sonra hikaye bak. Bu sefer prenses aramadım. Prenses küstü herhalde bize. Kedi bir dur. Oğlum adama geçerken niye yumruk atıyoruz? Ben vallahi bilerek isteyerek atmıyorum. Oyunun mekanikleri çok böyle. Prensesi an arasın. Prenses an arasın. Prenses seni hemen... Ay. Sen şunu bir al prenses. Teşekkürler kardeşim. Mecbur kardeşim diyor çünkü evliyim. İyi para verdi gene. Vallahi iyi para verdi. Ya sana yumruklasaydım iyiydi bu çocuğu. Bak beni sinir etti.
东西不可能打工 的，这东西 不可能打工的。
Dayı doldur şuraya doldur. Adamlar sinirleniyor gidiyor. Sen neyin derdindesin, neyin peşindesin? Şuna bir yumruk atayım. <laughs> Ya abicim. Ha bunun bir şeyini vermişiz ya. Şunu verelim. Ee, koyalım koyalım koyalım. Valla çok şey oldum ya. Tamam, o son bitmeden şeyimiz, onu da yapalım ki. Allah. Lan yanlış adama vurduk. O sinirlenmemişti ya. Ya oğlum niye adamın üstüne tıklıyorsun ya yanlışlıkla. Sürekli şey yapıyor ya. Bu patates niye bu kadar çok bitiyor abi? Bu Çin döner efsanesi vallahi deli ettim ya. Bu niye bu kadar? Mesela patates niye bu kadar hızlı bitiyor? Ben onu anlamıyorum. Ya şimdi yanlışlıkla çocuğa giderken yumruk atacağım. Vallahi bilerek yapmıyorum ya. Allah Allah. Geliştir. Ben ne alacağım bilmiyorum ki, onu da bilmiyorum. Para vallahi ben şey oldum ya. Niye kırk dokuz? Bunun parası niye kırk dokuz oldu? Şunu vereyim. Şunları şey yapayım. Sen al abicim. Al abicim şunu bak şimdi yumruğu yiyeceksin gene. <laughs> Arada kaynayacaksın. Sen bence sesini çıkarmadan şuradan kolanı al. Uza. Uza kral. Bir dakika kaldı. Sen şunu al abi. Sen de şunu al abi. Sen de şunu al abi. Ya bir de bunları doldurmayla uğraşıyoruz. Paramı iki bin... Oğlum geçen bölüm ben buna normal tek tıkla bunun her şeyi doldurması lazım. Oyunun bug'ından mı artık işte nesinden bilmiyorum. Bunları bak kendim dolduruyorum abi ya. Anladın mı? Bunlar kendim dolduruyorum. Böyle bir saçmalık yok. Ya biz buna para verdik yani, anladın mı? Paramı alayım. Bug'a mı girdim patates kızartması anlamadım. iki bin yüz yetmiş dört. Ha şeyin para birazcık daha şey oldu. Arka planımı genişletsem bir de değiştirsem anlamadım ki. on saniyemiz kaldı. <laughs> Hayır ya. <laughs> Panik yaptım. yirmi bir müşteriye bakmışız. iki bin iki yüz paramız oldu. sekiz yüz yirmi bir para kazanmışız. İyi iyi. İyi güzel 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 güzel. İyi iyi güzel. Güzel güzel. Şöyle hemen bir dükkana bakayım. bin beş yüz, iki bin yüz. Patates almayacağım ya. Karar verdim. Patates almayacağım. Şunu otomatik hızlı doldurma mı yapsak ki şunu ya? Şunu
更快的装满饮料。
İnşallah hızlı doldurmadır bu. Evet, ikinciye geldik hemen. Hemen ikinciye geldik. Heh, hayır, kessene şeyleri. Vurunca dur bak, şu aklıma şey geldi. Bırak, bırak. Abi hızlı doldurma diyor. Otomatik yok mu bu? Nasıl? Ya gene mi dolandırıldık ya? Gene mi dolandırıldık ya? Oğlum patates alsaydık var ya. Ha, kola. Ha, tamam, kola otomatik oluyor herhalde. Dur bakayım bir merak ettim.
我 是云南的，云南怒江的。
Bakayım bir. İnşallah kola otomatik oluyordur. Hey sen bir doldursun. Hayır ya. Ben otomatik olmuyor ya. Ben dolduruyorum gene ya. Abi böyle bir şey yok ya. Vallahi bak ya. Gene delir, delirttiniz beni ya. Çıldı. Lan ikidir dolandırıyoruz ya. Bu dolandırılıyoruz bu Çin döner efsanesine ya. Abi niye otomatik olmaz? Ben anlamıyorum ki. Ama iki bin şey verdik ona ya. Kaçıncı gündeyiz biz? Bu arada Prenses aradı. Prenses aradı mı hemen telefonu açıyorsun. Prenses iyi para veriyor. Bunlardan çok çok iyi para veriyor. Anladın mı? O yüzden hemen prensesi üzmeyeceğiz. Prensesleri üzmeyelim arkadaşlar. Gördün mü, hemen parasını verecek. O sana kalp verecek. Lan para. Paramı çalıyordu az önce. Prenses senin yanında böyle bir şey yaptığım için üzgünüm ama maalesef paramı çalıyordu. Çaldırmam. Kimse benden çalamaz. Ay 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 ay. Hırsızlık vurduk hırsıza yumruğu.
但是不可能打工的，这辈子不可能打工的。
Bir arada serenat girdim. Şimdi arkadaşlar tekrardan hatırlıyorum. Ne yapıyordunuz? Abone oluyordunuz. Tüm bildirimleri açıyordunuz. Yumruğu girsin. Yumruğu girsin, akıllı ol. Sakın kızmaya kalkma. Burası senin kızabileceğin bir dönerci değil. Burası Çin'de bir döner istasyonu. Döner istasyonu ne lan? Bu dükkanın ismi döner istasyonu olsun bari. Tek tek sanıp bir sürü şey yaptım. Biliyorum, farkındayım. Birer tane koydum içine. Çünkü çok fazla müşteriye bakıp daha çok para kazanmam lazım.
我是云南的，云南怒江的。
Tamam lan. Bizim kırbacımız bitmiş ya. Bizim kırbacımız bitmiş. O yüzden kendimiz dolduracağız.
O gözünün diğerini ben morartırım. Bak. Beni beni delirtme. Bekle iki dakika, o gözünün diğerini ben morartırım. Lan demin dövüyor mu bu acaba? Çok merak ediyorum ya. Lan biz demin biraz önce dövünce mi olduk bunu ya böyle? Al al. Al yoksa sen de sıkıntıya düşeceğiz biz.
外爷受不了我们，我们也受不了外爷。
Kaçamam. Kaçaman kurtulaman. Bu paraları... Lan bu şey hızlanmış ya otomatik. Patates hızlanmadı ya. Pat, patates hızlanmadı patates. Ay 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 ay. E şimdi kızdın ne oldu? Tabii ki erkenden verdim hemen dönerimi. <laughs> otuz saniye kaldı. Patates geç artık. Hemen patates geç. Bunlara bakalım, müşteriye para lazım. Ama müşteri diyorum, para lazım. Bir tane lavaş. Bir tane ver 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 lavaş. Çıkar lavaşları, çıkar lavaşları. Hadi be. Yapamadık. dokuz yüz kırk. Neyse yapamadık. Prenses gelmesi açtık gene. Neyse bakalım. Bu sefer ne yaptık? Ee, bu bölümde ne yaptık? Kolayı otomatikleştirdik. Ee, iki üç yumruk attık. Bir şeyler daha yaptık. Bakalım bir dahaki bölümde neler yapacağız. Ufak ufak geliştiriyoruz. Ee, yapacak bir şey yok yani. Bu ufak ufak geliştireceğiz. Ötekine beraber aynı seviyede gelecek. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Paylaşmayı, abone olmayı zaten söylemiyorum artık. Hepsini söyledim. Hadi bakalım. Cansınız. Kendinize iyi bakın. Kocaman böyle bir kalp bırakıyorum. Sen de like atmayı unutma. Eyvallah.